Burada görmüş olduğunuz arkadaşlar tamamı yangın sürecinde Milas ve Marmaris'teki yangın sürecinde ortak çalışma yürüttüler. Yangınla mücadelede çalışmasını yürüttük. Temel çalışmamız hayvanlardı. Yaban hayvanları ve çiftlik hayvanları yangın alanlarında kurtarmaktı. Ancak sadece bununla yetinmedik. Yeri geldi yangına müdahale ettik. Başka ihtiyaçları giderdik.
Orada minicik bir detay var. Onu öğrenebilir miyim?
Evet, dediğiniz gibi aslında çokuz biz ama bu kamp biraz daha dar düşünüldü. Biraz daha özel bir kamptı. Sebebi de yangın sürecinde Marmaris ve Milas Ören bölgesinde sahada birlikte çalışma yürüten hayvansever, doğa severlerin bir araya gelmesi. O gün koşullarında biz birbirimizi tanımıyorduk. Çünkü İzmir'den, İstanbul'dan, başka başka yerlerden gelen gönüllü arkadaşlarımız var. Sahada beraber çalışma yürüttük ve yangın kontrol altına alındıktan sonra sözleştik. Didim'de tekrar bir araya gelmemiz gerekiyor. Dostluklarımızı iyice pekiştirmemiz gerekiyor. Bir tarih belirleyelim dedik. Didim Hayvanları
ve Doğayı Koruma Derneği.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum.
Toppen utav toppen.